Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ada işgalinde arkadaşlar ne yapacağız? Kupa kasma taktiği vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir rahatsız etme moduna da alalım. Şimdi arkadaşlar bu taktikte arkadaşlar iki tane önemli kus-, kusur, ıı, kısım var. Bir, adanın köşelerinde doğmak. İkincisi ise adanın eğer ortasında doğmuşsanız farklı iki tane taktiğimiz var. Birinci taktiğimizi şimdi hemen bir geçelim arkadaşlar. Bu taktikle birlikte bak şimdi biz adanın ortasında doğduk. Ortasında doğduysak abi a-, hemen şuradaki şeyi alıyoruz. Bu arada El Primo falan var. Dikkatli olmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar adanın ortasında doğduysak hemen şu yakınlarda hemen bir pusu atıyoruz. Şimdi buraya attık. Şurada bir, bu arada saldırmayacağız. Adamlarla aramızı iyi tutmamız gerekiyor. Gel buraya. Saldırmayacağız diyoruz ama saldırıyoruz da hepsine de. Dur bakayım ne olacak. Tamam, ben burada hiç kimse görmedi beni. Şu Bo gördü sadece. Diğerlerin kimse yok. Şimdi arkadaşlar yedi kişi kaldı. Şurada ah, Edgar'a da saldırsa mıydım? Neyse Bo'yu görme. Bak. Bo. Şşş. Dur. Bo'yu şöyle yapalım da. Kendi kendine bak bak ya. Bak Edgar. Edgar'dan uzak durun abi. Edgar yer yoksa. Şöyle bir yapayım ben de. Dondurursak alırız onu hemen. Gel buraya, gel gel. Hayır. Ah be. Kaçıncı olduk bilmiyorum ama. Arkadaşlar bakalım. Dördüncü olduk, artı dört. Tamam, güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar adanın ortasında doğduysak eğer pusacağımız yer şimdi yine adanın ortasına denk geldik. Yine aynı şekilde şu tarafa doğru gidiyorum. Tamam, şuradayım. Hemen en yakınınızdaki çalıya hemen pusuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim bulunduğumuz, bulunduğumuz yer şu anda sıkıntılı bir yer. Neden sıkıntılı bir yer? Bir, ee, aa, Spike geliyor. Spike görmedin. Spike görmedin. Spike görmedin. <laughs> Gördü ama. <laughs> Abi oradan eğer kaçtıysak, şimdi orta tarafta pusamadıysak eğer, ikinci B planımız olan yere geliyoruz. Bu kısma geliyoruz. Ee, eğer buradan da ölmeden kurtulabildiysek arkadaşlar, zaten buradaki, e, kısım şu, pusuyu iyi yapabilmek önemli arkadaşlar. Ha, arkadaşlar tabii oynamak isteyen yine oynayabilir ama kupa kasmak isteyenler için anlatıyorum, e, bunu. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bekliyoruz abi bak. Buradaki olay şu. Gazla birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Gazla birlikte gıdım gıdım ilerliyoruz. Buraya geldiğimiz zaman köşe tam geçme eşiğine geldiğimiz zaman hemen şu köşeye geçiyoruz. Köşede arkadaşlar kimsenin aklına gelmez. Yani burada Bo falan vardır. Bo bizi yer. O ayrı mesele. O zaman ölebiliriz. Ama ne oldu? Şu anda mesela e, beş kişi kaldı. Artı iki kupamızı aldık. Bak burada bul vardı, gördünüz mü? Köşede durduğunuz zaman adam sizi görmez zaten arkadaşlar.
Şimdi şuradan hemen şuraya geçiyorum. Burada kimse yok. Tamam. Şimdi bak burada on bir, sol tarafımızda on bir yüklü bul var. Yükü artmadıysa tabii. Oo, Spike falan var. Sakura. Güzel. Burada en azından bak artı dördümüzü aldık. Yine kupa kasıyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer ada, ada işgalinin köşe tarafında olanlara da denk gelirsek onu da işte göstereceğim arkadaşlar. Bu sırada zaten kupada kasmış olacağız. Oo, artı altı. Ben hemen şuraya gidiyorum. Beni görmedi kimse sağ tarafta. Nita ile şey, oo Spike. Spike beni görmediler şu anda arkadaşlar. Çünkü niye? Onlar sol üst köşe, yani üst köşede savaşırken gördünüz arkadaşlar. Hop gel buraya. Hoppa şimdi saldırma. Ya on bir yükü var yani, bir zahmetle yenilelim ona da. Ama ne aldık? Artı sekiz kupa aldık arkadaşlar. Daha ne olsun ya? Bu bölümde dahi bak mesela Dynamike'le girmek istemez çoğu kişi ama bir şekilde kupa kasabilirsiniz arkadaşlar. Bakın altı yüz kupa olmak üzereyim ben de. Şimdi arkadaşlar buradayken bu bölümde doğduysanız arkadaşlar hemen sol alt kısma doğru gidiyoruz. Köşede bekliyoruz. Başlangıç hedefimiz bu. Hemen şurada Dynamike'la şu aksesuarımıza da basalım da adam gelir falan. Ölebiliriz de. Burada risk alıyoruz en önemlisi. Ama boğalar, boğalar ve Tera yoksa abi burada rahat bir şekilde yenebileceğimizi düşünüyorum ben. Ondan dolayı hani burada tam bütün karakterlerinizle kupa kasabilirsiniz yani bu bölümde. Şimdi arkadaşlar burada bekliyoruz. Şimdi gazın bize doğru gelmesini bekleyeceğiz başlangıçta. Daha sonrasında şöyle bir gelelim. Bakın altı kişi kaldı. beş olursa artı iki olacak. Şimdi bile iyidir yani, hani bayağı bir kısım gitti. Şimdi gazla birlikte ilerlememiz önemli. Bakın beş kaldı. dört kaldı. Çok güzel. Ben hemen şuradan şuraya gidiyorum. Aa, burada kimse de gelmemiş. üç kaldı. Çok güzel. Çok güzel, iki kaldı. İşte bu ya. İşte bu. Hemen ben şunları alayım. Yükleri almamız gerekiyor bizim. Zaten ikiden sonra ölsek dahi artı sekizimiz garanti zaten. Ben hemen şunu alacağım. Tamam, şunu aldım. Abi şuradaki yükü de alayım ya. Ha, şurada da yük gördüm. Onu da alırım. Alırım. Tamam, güzel. sekiz yüklü bir reis var burada. Bizim de dört yükümüz var. İnşallah kazanmaya çalışacağız. Bakalım ne olacak. Tek hesaplaşmada bakalım ada işgalinde ne yapacağız? Nerede hiç bilmiyorum da Edgar. Edgar üzerimize atlama kanka. Ha, gördüm sol altta. Ha, Bibi'ymiş lan, Edgar zannettim. Dur. Şuraya attım. Aa, atamadık. Neyse, şu şeyi doldurmasını doldurmamızı bekleyelim. Tamam.
Gel Tomar. Tomar. Durduramadık. Yenildik ya. Yenildik de neyse, sağlık olsun. Yine de artı sekiz aldık arkadaşlar. Şöyle bir köşede başlayabilirsek, bakın altı yüz altı kupa oldum bu arada. Yani eğer e, yüksek elolarda dahi bu işe yarayacağını düşünüyorum ben. Şu an burada, burada arkadaşlar hemen şunu alalım. Şunu alalım ilk baş. Hemen bu yükümüzü aldıktan sonra hemen şuraya pustuk abi. Şu köşede bir yerde dursaydı o zaman bir deneme yapardık. Şöyle bir duralım. Buralarda şimdi şuraya doğru gelenler olacak. Ben hemen aksesuarımı basayım. Bu arada bu bölümde de yani Dynamike'ın çok fazla gidebileceğini de düşünmüyorum. Bak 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 şeyli falan da. Atmıyorum abi. Buraya gelmeyeceksiniz. Beni de görmeyeceksiniz abi. Şu anda bir benim yerimi bilen Bo vardı. Bo da gitmiyor. Bo yeniyor şu anda bu arada. altı kişi kaldı. Heh, dört kişi kaldı. Bakın, bakın arkadaşlar, bu taktiği uygulayın. İnanılmaz bir şekilde kupa kasacaksınız ya. İnanılmaz kupa kasacaksınız. Ben bu, bu haritada arkadaşlar kupaları sürekli kasıyorum arkadaşlar. Sizler de paylaşmak istedim. Ee, bu, bu haritayla kupa kasın. İki kişi kaldı bakın arkadaşlar. Boğalar falan da var. Ama ne oluyor abi? Bir şekilde ölüyorlar. Gel buraya. Neyse dur. Dur dur dur. Saldıralım sonunda da dur. Hemen öyle pes etmek yok. Üzülüyor. Kendi kendine üzülüyor. İçi gidiyor. Ama biz bir yükümüzle meydan okuruz. Gel buraya. Gel. Şöyle bir bir kez vuralım gel. Şöyle bir Allah bir değerse sıkıntı. Ben bir dondurursam o da onun için de sıkıntı. Gel buraya. Gel buraya. Şuraya doğru gel. Gel buraya. Gel buraya. Şöyle tamam, çok güzel çok güzel. Adamı korkuttuk en azından. Ah be. Hop. Ah be, vuramadık. Allah. üç bin canı. Ah be. Adamı alabilirdik. on iki yüklü, yükü vardı. Ama artı sekiz kupamızı aldık. Devam. Şimdi şu köşede doğsaydık. Bir kez de doğalım da abi ya. Abi doğdurmuyor ya. Gıcık mısın sen Supercell be? Şöyle abi buradan hemen şu tarafa doğru gidelim. Hiç yük almak yok abi. Bizim olayımız pusmak abi. Pusarak biz burada şimdi kupa almaya hedefindeyiz. Şu an dokuz kişi kaldı. Bak burada en önemli nokta arkadaşlar, boğaların çalılarda kartal gözüyle dolaşmaması gerekiyor. Dolaşırsa bizi yiyebilirler ama diğerleri hakkında yani en az en ufak şüpheniz olmasın. Bakmıyorlar çünkü zaten. Yani en azından bu yedi yüz kupaya kadar böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrası için biraz sıkıntı. Şimdi buradayken bekliyoruz abi. Yine aynı şekilde.
Şöyle bir yedi kişi kaldı, güzel. Hemen ben şuna bak basayım da aksesuara. Alanla birlikte ilerlemeniz önemli başlangıçta arkadaşlar. Burada kimse bizi görmüyor şu anda. altı kişi kaldı. Bir beş olursa artı ikimiz var. Şöyle bir hemen şu tarafa doğru geldim. Arkadaşlar şuraya geçiyoruz. İkinci kısımda burası. Birinci kısımda e, çaprazdaki kısımda duruyoruz. İkinci kısımda ise köşedeki kısımda duruyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen tamam şu yükü alacağım. Yükü aldım. Burada kimse yok sanırım ya. Tamam, güzel. altı kişiyiz, rahatız. Şimdi gazın gelmesini bekliyoruz abi burada. beş çok güzel. Dynamite gitti. Şimdi şuradan ben buraya... Aa, Surge bizi gördü. Surge gördü, Surge gördü, Surge gördü, Surge gördü. Şimdi biz beşinci mi oluyoruz ya? Abi beşinci olduk. Olsun, artı iki aldık. Bir daha deneyelim ya. Ha, artı bir almışız pardon. altı yüz kupayı geçince sanırım artı bir veriyor. Tamam. Unuttuk. Yine aynı yerde başlatıyor ya. İnanılmazsın ya. Şöyle ben... Abi bu tarafa atma dur. Oto atınca... Ben bak bunu aldım, şimdi yenilebilirim. Bu yükü aldığım zaman çok çok kez yenildim. Hemen ben buraya doğru geldim. Ben hemen şuna basayım. Dur bakalım. Arkadaşlar bu bölümde inanılmaz bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Bakın zaten sürekli kazanıyorum. Yani siz de görüyorsunuz kupa kazanıyorum. Ha diyorsanız abi ben işte e, böyle oynamak istemiyorum. İşte ben savaşarak güzel bir şekilde oynamak istiyorum. O zaman onu da deneyebilirsiniz. Ben burada kupa kasmayı gösteriyorum arkadaşlar. Onu da bilgilenmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine gazla birlikte hareket edeceğiz. Şimdi şöyle altı. beşimiz olursa çok güzel, artı birimiz var en azından deriz. Şöyle bir gidiyoruz. Bu arada kaç kupa kastım bilmiyorum da bakarız. Onu da zaten video çıkışında görürüz. Burada işte aa birisi var, birisi var, birisi var, birisi var, birisi var. <laughs> Beni görmedi. Edgar mıydı bilmiyorum ama orada o kırmızılığı gördüm. Burada birisi var şu anda. Benim bulunduğum yerde birisi var. <laughs> En azından beşincilik garanti. O da iyi bir şey aslında. Şimdi artı birimiz var yani. Ben buradan sol tarafa doğru gideceğim. Şuradan gideceğim. Sol taraf. Aa, orada da Stu var. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. Gelme. Aa! Ben hemen üç, güzel üç. Gel buraya. Hoppa. Neyse üçüncü olduk, güzel. Artı altı aldık. Bir daha oynayalım abi. Ne kadar kasabilirsek o kadar iyi. Şöyle bir kez daha oynayalım.
Kaç kupa kastım bilmiyorum arkadaşlar. Videonun sonunda gö-, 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 bakarız zaten ona da. Şöyle bir şun abi nani falan var. Tamam, sana saldım ben kanka. Hayır, buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Beni görmedi. Ben buradayım. Ben buradayım. Arkadaşlar buradayken şimdi bizi görmeyecekler. Aa, bo var. Bo sıkıntı. Bo sıkıntı. Bo sıkıntı. Abi bo sıkıntı diyoruz ya. Her zaman diyoruz. Al öl. Bo sıkıntı diyoruz o kadar be. Yanlışlıkla adamı öldürüyoruz sonra ya. Adam öldürmek istemiyoruz abi biz burada. Biz burada sadece kupa kasma abi. Şimdi biz buradan hemen şu köşeye doğru gidelim. Buradan tam sekiz kişi kaldı. Tabii e, kupanız yükseldikçe rakiplerin artık gelme ihtimalleri de, hani iyi gelme ihtimalleri de artacağından dolayı daha, daha zor kupa kasmanız olacaktır arkadaşlar. Ee, hadi bakalım şuradan şöyle bir geçelim. Tamam, köşemize geldik. Burada şu anda kimse yok. Şöyle bir. Abi inanılmaz bence. Bu pusu taktiğiyle arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Ee, beş kişi kaldı, çok güzel. B falan var. B'yi alabiliriz aslında ama bekleyeceğiz abi. Bizim olayımız adamı almak değil. Şöyle bir bu tarafa doğru gidelim. Hoppa, attık. Gel buraya bir. Oo, B'yi de aldık. Çok güzel. Tamam. Dur dur dur. Sen gelme gelme kanka, gelme. Tamam. Tamam. Şimdi ben bu tarafa doğru geldim. Tamam, çok güzel. Ben buradayım. Şu anda iki olmasını bekliyorum. Tamam bak, Crow benle savaşmak istemiyor. Gel buraya. Aa, burada bu arada abi ben zaten Crow beni alacak zaten de. En azından oradan birincilik çıkartabilirsek. Ekstradan artı iki kupa. İyidir. Aa, burada beni kısıktırdı. Tamam. Aa! Hoppa! Alırım ama ama böyle olmaz ya. Adamı alıyoruz sonra öldürüyor bizi. Neyse. Artı sekiz daha aldık. Bir daha oynayalım ya. Baya baya güzel gittik arkadaşlar Dynamite'la. Devam edelim. Ha, köşede, evet. Köşede doğduğunuzda arkadaşlar tam istediğim şey oldu. Abi burada duruyorsunuz. Böyle bekliyorsunuz abi. Muhtemelen şimdi öldürmezler inşallah. Hani bo falan varsa zaten bizi kesin göreceğinden dolayı kesin gittik. Orası ayrı ama biz risk almayı seviyoruz ve risklerle devam ediyoruz. Şimdi Leon var yan tarafımızda. Sağ tarafımızda Leon. Aa, geldi, burada bir yerde adam var.
Aa bak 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 Leon arıyor beni. <laughs> Neyse. Tamam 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 tamam. Leon görüyor gibi oldu, görür görmez. Tamam ben buradayım. Ama hayır Leon. Tamam artı birimizi aldık. Ya burada zaten hani e, dediğim gibi arkadaşlar yine kupa kasıyoruz zaten. Şöyle bir çıkalım abi. kırk dört kupa abi. Bence çok iyi yani. Şöyle bir baktığımız zaman. Bir anda kaç dakikada bilmiyorum da on dakika civarında kırk dört kupa kastık arkadaşlar. Bu taktiği sizin de uygulamanızı istiyorum arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilsen hala kanala abone olabilirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.